şahit eder misiniz? Ederiz. Bu dünyadaki haklarınızı, arkadaşlık, hukuk, konsolos haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Allah hepimizden razı olsun. Rabbimiz bu şahitliğimizi tanıklığınızı kabul eylesin. Hep beraber namaza geçecek inşallah. Buyurun. Saplarımızı الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Gracias.